Arkadaşlar merhaba. Sizin de sidi ördüğünüzü ve örmek istediğinizi bildiğim için size tırnak yapımını anlatacak kısa bir video çekmek istedim. Şimdi bu tırnakları tek tek ören arkadaşlar var. Hiç gerek yok. Ben kendi yöntemimi size anlatmak istiyorum. Şimdi ayağı yaptıysanız bu bloğları yaparken bir tarafta bir bozukluk oluyor dönerken. Şimdi orayı arkaya getirecek şekilde şöyle ayarlıyoruz. Birer boşluk bırakarak bloğların aralarında birer boşluk bırakarak tırnaklarımızı yapacağız. Şimdi ben e, Alize'nin Cotton Gold rengini kullanıyorum. Bir de Alize'nin kırık beyaz tonu ama bu ip şimdi kaldırılmış. Beyaz ip kalın düştüğü için ikiye ayırdım ben bunu. Şimdi ikiye ayırıyoruz. Şu kadar kesmemiz yeterli. Şimdi bunu aldım. Güzel olan kısmı şöyle öne doğru çeviriyorum. Şimdi şuradan banıyorum. Bu bloğun olduğu yerden banıyorum. Birazcık boş bırakıyorum. İpime taktım. İki zincir çekiyorum. Artırıyorum. Yine aynı bloğa yarım trabzan yapacağım. Direkt çektim. Yine artırıyorum. Aynı bloğa bandım. Direkt çektim. Üçüncü kısımda yine aynı yere banıp ilmek kaydırma yapacağım. Bandım, kaydırdım. Şimdi birinci tırnağımız oldu. İpi çekiyoruz. Tırnaklar biraz zorluyor ama yani Sid karakterinin en güzel kısmı bence tırnakları ve dişleri. Şimdi ipimi taktım. Şimdi geldim buraya.
Bandığım bloğunun altından bir boşluk bırakarak yandaki bloğunun oradan çıkıyorum. Alttan. Çıktım. Tırnak burada oluştu. Şimdi ipi iğneden çıkarıyorum. İpi elime doluyorum. Yine aynı bloğunun altından çıkıyorum tığımla. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. İki zincir çektim. Artırdım. Aynı bloğa banıp yarım trabzan yapıyorum. Tekrar artırdım. Yine aynı yere batıyorum. Tek hamlede çıktım. Üçüncüyü tekrar banıp ilmek kaydırmayı yaparak yine aynı işlemi yapacağım. Bakın. Tekrar ipi iğnemden geçiriyorum. Bloğunun altından ki ilmekten bir boşluk çıkararak altından çıkıyorum. İpi alıyorum. Alttan çıkıyorum. Burada ilmeğimi oluşturuyorum. İki zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. Çektim. İkinci yarım trabzanımı yapıyorum. İp ince olduğu için tığdan çıkıyor. Çektim. Üçüncüyü de banıp ilmek kaydırma yaparak ipimi bitiriyorum. Şimdi tekrar takıyorum. Başında bir birazcık ip bırakmıştık ya. Bu iple öbür ipi birleştirip şimdi şuradan banıyorum canlar. Karşıdan çıkıyorum. Evet. Şimdi bu ikisini düğümleyip tekrar iğneye takıp yok edeceğiz. Bunu elyafla dolduracağım. Gördüğünüz gibi tırnaklarımız böylelikle olmuş oldu. Yani üste bakacak şekilde yapacaksınız. Mesela bunlar kol. Dikerken Şu şekilde tutuyorsunuz. Hangi taraf güzelse tırnakları üste bakacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Bir boşluk bırakarak tırnaklarımızı yapıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Beğenmeyi unutmayın. Bunların da gözlerine yapıştıracağım. Dişler için de ayrı bir video çekebilirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiler.